Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Apotext. Bugün IO oyunlarından başka bir tane IO oyunu oynuyoruz. squadd.io. Ondan önce size bir şey izletmek istiyorum. Sihirbazlık gösterisi yapan küçük kız. Bu kızın yaptığı gösteri gerçekten çok etkileyiciydi. Küçücük bir kızın böyle bir sihirbazlık yapabileceğini ben tahmin edemem. Şimdi dikkatlice izleyin, kaçırmayın bak, felaket. Ben inanmadım yani. Kağıdı nasıl yok ediyor bakın. 1, 2. Çok terbiyesiz bir küçük kız. Küçük terbiyesiz kızdan sonra ismini küçük terbiyesiz kız koyuyorum. Hayır! İsmim küçük terbiyesiz. Müzik sesi. SFX bölüm. Küçük terbiyesiz. Oyuna başladık. Savaş vakti. Aa, birisi. Oha, elinde ne var? Alev silahı aldı. Hiçbir şey anlamadan öldük. Tamam, respawn yapıyoruz. XP kazandık. Sıradaki sandığı açmam için daha var. Aha. Oha, sniper'ı var. Ben bunları öldürdükçe şey kazanıyor muyum? Aa, bir şeyler var. Yerdeki şeyleri alayım. Aa, artı 6. Tamam, ben bunları öldürüp puan kazanayım. Sağlık paketi. Sağlık paketini aldım. Ya bunlar çok güçlü be. Ben bunları nasıl yeneceğim? Şuna bak. Romeo, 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 sen kimle taktik yapıyorsun? Eski savaşçılardan kim kaldı? Adamın canı benden fazla ya. Özel yetenekleri var. Aa, birisi benim gibi. Hemen onu öldürmem lazım. Ben bunları öldürünce içinden şey çıkıyor galiba. X kazanıyor. Lan oha! Herif ikimizi birden öldürdü ya. Bana yeni silah ver ya. Yeni silah kazandın mı? Facebook'ta mı giriş yap? Facebook'ta giriş yaparsan bana özellikler veriyorlar. Facebook'ta giriş yap. Sonunda yaptım. Facebook'la şu oyunu birleştirebildim. Oh be. Sandıklar falan veriyor. Bu sandığı açalım, içinden bakalım ne çıkacak.
Deagle, Thompson. İşte bu yeni silahlar gelsin ya. 20 tane madalya, bir tane gem. 1020 madalyam var. Sıradaki chest 5 saat sonra. Shop var. Bakın shop'tan chest alabiliyoruz. Madalya alabiliyoruz. Shotgun alabiliyoruz. 20 madalya. Madalyam var zaten benim. Aa, karakter. Karakterimiz kim olsun? Aa, 1000 madalyaya karakter açılıyormuş ya. Korsan almak istiyorum. Hemen 1000 madalya kasmalıyız. 1000 madalya. Damage 489'a 49. 610. Oha. Thompson taktım elime. 5 madalyayla upgrade edebiliyoruz aslında. Neyse tamam. Elime Thompson taktım. Yeni silah başlıyoruz. Artık taramalımız var. Gelin lan. Ta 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 ta. Oha oha, bayağı vurdu he. İyi vuruyor he, iyi vuruyor. İyi vuruyor. Damage up almam lazım. Öl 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 öl. Öldürdüm. İlk adamı öldürdüm. Yeah. İşte bu, Facebook'ta kayıt olursanız böyle coşabiliyorsunuz. Şelt aldı, bala bak. Oha. Ballı. Oha oha. Ben öldüremedim mi? Aa, pompalı var. Pompalı aldım. Oha, pompalıymış he. Yakına gir patla. Pompalı güzelmiş, bak bak. Nasıl sıkıyor bana, bak bak. Oha ya. Yavaş vurun biraz. Sandık açabiliyor muyum? Level 2 oldum. Oha, level 3 oldum. Sandık. 2 tane sandık var. Sandıkları açalım. Ne çıktı? Thompson, Thompson, Thompson. 2 tane Thompson, 22 madalya, bir Uzi. Uzi iyi mi acaba? Bir sandığı daha açalım. Mesela içinden silah çıktığı zaman, oha, M4 çıktı. İçinden silah çıktığı zaman seviyesi artıyor. Bu güzel yani. Thompson'ımın 680 damage'i var. Tabii ki de M4 takacağız. Thompson'ın 618 damage'i var. M4'ün 680. M4'ü taktım. Uzi'nin 550 var. Şimdi yeni bir karakter alalım. Yeni karakterimiz hangisi olsun? Yeni karakterimiz de FBI ajanı mı? Korsan! Korsan istiyorum. Yeni adamım korsan. Oha, silahın güzelliğine bak. 110 canım var bu arada. Canım nasıl arttı benim?
Oha, onun silahı daha iyiymiş. Ama benimki uzak menzilde oldu bir bebeğim. Konuşamıyorum bak heyecanlı. Buradan gelirse öldüreceğim onu. Öldürdü beni ya. Benden daha iyi vuruş sıkıyormuş. Elimde yine minigun var. Sağa gideyim şöyle bir. Adamın fena canı var he. 200-500 canı var. Öldürdü beni. Bir dakika, sniper kullanmayın. Şu kasayı açalım. Kasadan ne çıktı? Aa, minigun çıktı. M4'ümün atağı kaç ki benim? Thompson'ımın 618. M4'ün atağı 680. Minigun'ın atağı 1250. Abi ben bu oyunda coştum yalnız he. Bana arkadaşlık isteği göndermişler. Arkadaşım oldu. Minigun'ın silahı, minigun'ın atağı efsane. Şimdi minigun aldık. Oyunda bayağı geliştik. Yok ediyoruz yani insanları. Birisini daha yok ettik. Canım bitti. Hemen can almam lazım. Öleceğim yok. Aa, can! Can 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 can. Fış. 120 canım var. Ya nasıl öldürüyor beni? Ben daha çok vuruyorum. Oo, ona da tek. Ona da tek. Akıyorum. Oha, birisini vurdum. Oha, birini daha vurdum. Double kill. Bekle, reload yapıyorum. Bekle. Alacağım aklını, bekle. Vurdum, bir tane zırhı gitti. Bir tane daha vurdum. Ölmesi lazım. Cana bak ya, 200 canı var.
Öl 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 öl. Öl artık. Sniper'ını da aldım. Oha, kimin de beni? Oğlum ölüyorum lan, kim sıkıyor? Matu'ya bak. İki kişiyi öldürmüş. Bryson. Kral benim. Oha birinciyim. Ah, Matu geçti beni. Oha, ilk defa lider oldu. Oha. Matu bu lider. Bu lider, lideri öldür. Öldür öldür öldür. Lan gidemiyorum, duvara sıkıştım. Hadi. Reloading'e bak ne kadar uzun sürüyor. Matu'ya bak. KS'ci şerefsiz, gel lan buraya. Senin dilinden ben anlarım koçum. Oha, öldüremedim. Öl artık. Öl. Hele şükür be. Ne yapıyorsun lan sen orada? Şöyle yukarı. Aa, cana bak, cana bak, cana bak. Öl, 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 öl. Öldürdüm. Oha oha oha, arkamdaki kişi var. Öl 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 öl. Kral benim olmam lazım ya. Ne demek 200 puanla başladım ya. Çıktığım için 200 puana düşmüşüm. Ya çıktım ben 800 puandım. Ama şeyi alalım ya. En efsane kasa çıktı bak. O kasayı açmamız lazım. En iyi kasa bu. İçinden fena şeyler çıkıyor. Bones Rifle, Suppressor, Madalya 345, Deagle X62. Kardeş. Patara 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 patara, yok et yok et yok et. Yok et. Yok ettik. Bunlar puan kazandırıyor mu? Oha oha oha. Onun silahını almam. Şuraya bak şuraya. Şuraya bak ya, iki kişi saldırıyorlar. Double kill. Ya bala bak, şelt aldı. Adamlar şelt alıyor. Kaç yukarı, kaç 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 kaç. O damage arttıran şey. Şimdi var ya, biçtim bunları ben. Reload yapalım dur. Şarjörü bir değiştireyim de.
Aha bunu da aldım. Matu'yu öldüreyim ben. Ben Matu'yu öldüreyim bir. Matu bayağıdır ölmüyor. Matu. Öldürdüm. Yeah! Kral benim. Oha. Oha artık kralım. Şu anda kral belli. Şu anda kralız. Herkes bize saldırıyor. Kralı nasıl yok etmeyi planlıyorsunuz lan şerefsizler. Şerefsizler. Şelte aldım. Beyler boşuna kral olmadım ha. Dikkatli olun bak. Şuraya kaçıyorum. Can vardır. Damage arttıran var. Aldım damage up'ı. Can aldım, can oley be. Nasıl bomba atıyor ya? Şuna bak. 3 can kaldı, 3 can. Ya bomba atar mı? Ah şerefsiz. Kelvin'e bak. Kelvin yeni kral. Kelvin. Kelvin öyle oğlum. Öyle oğlum. KS almasınlar. Ya KS aldılar ya. Sen gel. Sen gel bana öl. Bravo. Aha burada yeni kral var. Yeni kral ben olmalıyım. Yeni kral benim. Yeni kral benim. 260 puan geldi. Brrrr. Tara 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 tara. Bunu da öldür, bunu da öldür. Reload yaparken hemen kaçalım şöyle aşağı. Can lazım. Aha. Kaç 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 kaç. Ne kadar süre kral olursak o kadar iyi. AFK. Öldürün. Oha gitti. Lag var lan adamda. Adam lagger. 80 can var. Adam mı oldun lan? Gel lan. Öyle kaçarsınız işte. 2 vs 1. 2 vs 1 krallara like vs. Biri daha, biri daha, biri daha, biri daha. Öleceksin, öleceksin, öleceksin. Öl, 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 öl. 676 puanız. Herkesi yok ediyoruz. Herkesleri.
Abi artık bu oyunun kralıyım. Şu anda bu oyunun kralı kendimi ilan ediyorum. Beni yok edemezsiniz. Gel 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 gel. Gel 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 gel. 3 kişi saldırıyorlar. Gel. Gel dördüncü gelsin gel. Gelin abi gelin. Kaça kaça hepinizi öldüreceğim. Krallar da kaçar. Ratata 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 ratata. Ratata ratata ratata. Aşağıdakini öldür öldür öldür. Ölene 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 ölme demeyiz abi. Shield'im kırıldı. Health'i almam lazım. Health'i aldım. Şu adamı yok ettim. Şu adamı da yok edeyim. Flamethrower var elinde. Öl öl öl. Flamethrower aldım. Süper. Yangın yeri. Yangın yangın yangın. Yangını ver, yangını ver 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 ver. Ver ver ver. Yangın yangın. Yangına devam. 1000 puanız 1000. Var ya efsaneyiz he. Şu an süper oynuyoruz. Shelt aldı bu deniyor. Shelt'ini falan kırıp öldürmem lazım. Abi çok kötü. O damage'i vermemem lazımdı. O silahı almayacağım. O silah 220 can. Hala kıralım. Buradan sıkayım insanlara da canım azaldı mı canı alırım. Taktiğe bak taktiğe, canım azalacak şimdi canı alırım. Öleceğim. 3 can. 3 can. Video izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Videolara like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.